Herkese merhaba. 2023 yılını geride bırakırken ben de dedim ki 2023 yılında oynadığım ve keyif aldığım 12 oyunu sizle paylaşmak istedim. Oyun anlamında dolu dolu bir yılı geride bıraktık. Çok tatmin edici bir yıldı. Umuyorum 2024 yılı da bizi bu anlamda tatmin eder. Ben açıkçası bu yıldan tam olarak beklediğimi aldım diyebilirim. Çok keyifli oynadığım harika oyunlar oldu. Oynamaktan son derece keyif aldığım 12 tane oyunu sizle paylaşmak istedim. O zaman hemen listeye geçelim. Bunlardan ilki Resident Evil 4 Remake. Resident Evil 4 Remake'i oynarken gerçekten çok keyif aldım. Biliyorsunuz ki bu oyun 2005 yılında çıktı ve çıktığında da omuz üstü kamera, arkadan görünüşle birlikte aslında devrim yaratan ve bundan sonra da başka oyunlara da ilham kaynağı olan, bu görüş açısını kullanan oyunlar olmuştu. Bu anlamda Resident Evil 4 aslında devrim niteliğinde bir oyun da oldu ve remake'i sonuna kadar hak ediyordu. Bundan önce 2'nin remake'i oldu, 3'ün remake'i oldu. 2 kesinlikle muazzamdı. 3 çok fazla eleştirilere maruz kaldı. Kısa bir oynanışa sahipti ama o da idare eder. Güzel bir oyundu ve Resident Evil 4 ile birlikte de çıtayı oldukça yükseltmiş oldular. Kesinlikle bu yıl içinde oynadığım, keyif alarak oynadığım harika bir oyun oldu. Belediye başkanının kızı kaçırılıyor. Ashley, bunu bulmak için görevlendiriliyoruz. Bir kasabaya gidiyoruz ve burada da bir tarikatla karşılaşıyoruz. Ama öyle böyle bir tarikat değil. Ashley'i kurtaralım derken de türlü türlü badireler atlatıyoruz. Oynarken keyif aldığım harika bir oyundu. Bu arada siz de bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlardan bana bir merhaba diyebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki oyuna geçelim. Bir sonraki oyunumuzda Last of Us. Tabii ki çok önce çıkmış bir oyun ama PC ile buluşmamız bu sene, bu yıl içerisinde oldu. Ve benim de bu oyunla buluşmam bu yıl içerisinde oldu. Oynarken son derece keyif aldığım harika bir oyundu. Çıktığında belli başlı problemler oldu biliyorsunuz. Steam'de de zaten incelemelerde bayağı kötü yorumlarla karşılaştık. Çünkü maalesef optimizasyonu, portu maalesef çok kötüydü. Başlangıçta oyundan atmalar, çeşit çeşit salak salak hatalar, bug'larla karşılaştık ama sonra toparladılar ve şu anda gerçekten de oynaması son derece keyifli hale geldi. Optimizasyon sorunları giderildi. Ben de oynarken ilk başta birkaç problemle karşılaştıktan sonra yapılan güncellemelerle birlikte sorunsuz bir şekilde oynamıştım. Hikayesini anlatmanın hiçbir gereği yok. 10 numara bir oyun. Kesinlikle oynarken zevk alacağınız, keyif alacağınız, keyifle oynayacağınız bir oyun. Türkçe dublajla gelen bir oyun. Ben de oynarken son derece keyif alarak oynamıştım. Hatta duygu yoğunluğunu da son derece yoğun bir şekilde yaşayabileceğiniz hikaye anlatımıyla da birlikte 10 numara bir oyun diyebilirim. Sonraki oyuna geçtiğimizde Land of the Vikings aslında bakarsanız 2022 Kasım yılında çıktı. Fakat erken erişim olarak çıkmıştı. Tam erişimde, tam sürümü de bu yıl içerisinde olduğu için bu yıl çıkan oyunların içine eklemek istedim. Ben de oynarken Son derece keyif alarak oynadım. Şehir kurma oyunlarını seviyorsanız Land of the Vikings son derece sizi tatmin edebilecek bir oyun. Ayrıca bir Türk yapımcının elinden çıkması da, Türk geliştiricilerin elinden çıkması da son derece bizim için sevindirici bir şey. İlk erken erişim olarak bize sunulduğunda oyun Türkçe değildi. Fakat tam erişimle birlikte Türkçe'ye de çevrilmiş durumda. Tamamen Türkçe olarak oynayabileceğiniz bir oyun. Şehir kurma oyunlarında seviyorsanız keyifle oynayabileceğiniz bir oyun. Artık bir sürü materyaller var içinde, bir sürü çeşit çeşit haritalar var. Ben de oynarken kanalda oldukça keyif almıştım. Size de önerebilirim. Bir sonraki oyuna geçtiğimizde Need for Speed Unbound. Aslına bakarsanız Need for Speed Most Wanted'dan sonra hiçbir yarış oyununa tam olarak adapte olamadım. Sonuna kadar gidemedim. Fakat bunu başarabilmiş bir oyun olarak Need for Speed Unbound kesinlikle ve kesinlikle oynamayı hak eden ve size sonuna kadar da keyif veren bir oyun. İlk başta böyle izlediğimde ve fragmanlarını izlediğimde, oynanış videolarını izlediğimde hani böyle karakterler olsun, işte arabanın çizgileri olsun, çıkan dumanlar olsun, egzozundan gelen dumanlar olsun falan derken bunlar çok çizgisel ve böyle çizgi film gibi görünen şeylerdi. Bu beni böyle çok böyle acaba bu nasıl, yani neden böyle bir şey denemişler ki dediğim, fakat oynamaya başladıktan sonra da aslına bakarsanız sizi hiç rahatsız etmeyen, hatta hoşunuza gidebilecek detaylar ve çeşitlilik anlamında, görevler anlamında Most Wanted'dan sonra sizi içinde tutabilen güzel bir yarış oyunu olmuş. Değerlendirebileceğiniz, oynayabileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesi. Ben de bu yıl içerisinde keyif alarak oynadığımı söyleyebilirim. Bir bağımsız yapım olarak Planet of Lana bir diğer oyunumuz. Kanalda oynarken kesinlikle oldukça keyif alarak oynadığım bir oyun. Uzaylılar tarafından istila ediliyoruz. Halkımız kaçırılıyor. Oraya buraya her tarafa saldırıyorlar. Ardından da kardeşimizi kaçırıyorlar. Biz de bu kardeşimizin peşinden yanımızda tatlış mı tatlış, sevimli mi sevimli hayvanımızla birlikte çeşitli çeşitli maceralardan, badirelerden çıkıp gidip kardeşimizi kurtarmaya, dünyamızı kurtarmaya çalıştığımız çok tatlış, harika bir platform oyunu. Size de tavsiye ederim. Oynarken ben oldukça keyif almıştım. Sizin de keyif alarak oynayacağınızı tahmin ediyorum. Bir sonraki oyuna geçtiğimizde Brotato. Bu da bu yıl içerisinde çıkıp beni mest eden oyunlardan bir tanesi. Bu tarz oyunlara ön yargılı yaklaşan biriydim ama ne zaman ki indirip oynamaya başladım beni tamamen içine çekti. Hala ve hala keyifle açar, ara ara yarım saat girer, stresimi atar çıkarım. Tam olarak ve tam olarak söylediğim gibi stres atmalık harika bir oyun. Ben de keyifle bu yıl içerisinde oynadım. Size de tavsiye edebilirim. Bir diğer bağımsız oyuna geçtiğimizde de Cocoon. Bu da biliyorsunuz ki yılın oyunları ödüllerinde ödül almış bir oyun. Evrenler içerisinde geçiş yaptığımız ve çeşit çeşit bulmacaların olduğu, kimi zaman kolay, kimi zaman zor, kimi zaman orta, bunun dengesinin son derece iyi kurulduğu ve sizi hiçbir zaman sıkmayan, tamamen başından sonuna kadar içinde tutabilen 4-5 saatlik oynanışa sahip. Ne bileyim ben işte okuldan geldiniz, işten geldiniz, strese girdiniz. Gene aynı şekilde yarım saat oynayıp çıkabileceğiniz ve stresinizi atabileceğiniz Çok tatlış, çok güzel bir oyun. Yine keyifle oynadığım, size de tavsiye edebileceğim güzel bir oyun. Bir diğer bağımsız oyunumuz da Viewfinder. Viewfinder kesinlikle beyin yakan, enteresan bir oyun. Fotoğrafların içine girebildiğimiz, çektiğimiz çeşit çeşit bulmacaların, çeşit çeşit bulmacalarla birlikte beynimizi yakan bir oyun. Fakat kesinlikle başından sonuna kadar sizi içinde tutan bir oyun. Ben de oynarken son derece keyif aldım. Size de kesinlikle tavsiye ederim. O zaman ne yapalım? Bağımsız oyunlardan devam edelim. Aslında ne kadar da çok bağımsız oyun çıkmış ve ne kadar da güzel bağımsız oyunlar gelmiş. Bunu da bu sene görmüş oluyoruz. Bir diğer bağımsız oyunumuz da Dave the Diver. Dave the Diver'da oynarken kesinlikle keyif alabileceğiniz harika bir, harika bir oyun. Dalgıçlık üzerine bir oyun. Su altında geçen bir oyun ama su üstünde de çiftlik kurabileceğimiz ve restoran işletebileceğimiz ve restoran işletirken denetime girdiğimiz, çeşit çeşit yemekler keşfettiğimiz, çeşit çeşit balıklar keşfettiğimiz, denizin altında başka bir dünya keşfettiğimiz ve onlara yardım ettiğimiz, deniz insanları diye geçiyor bunlarda. Deniz insanlarına da yardım ettiğimiz, çeşitli maceralar atlattığımız bence güzel bir bağımsız yapım. Oynarken sizi asla sıkmayacak, değişik mekaniklere de sahip. O yüzden yine bu sene içerisinde oynadığım ve keyif aldığım güzel oyunlardan bir tanesi. Size de tavsiye edebilirim. Bir diğer bağımsız oyuna geçelim. Madem bağımsızları başladık, bağımsızları öncelikle bitirelim. Şu an ayıla bayıla oynadığımız, ekip gaming yaptığımız, online olarak arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz muazzam bir oyun. Lethal Company. Bir şirket var. Oyun tamamen uzayda, farklı farklı gezegenlerde geçiyor. Bu şirket sizden belli bir limit istiyor. Bu limit içerisinde, para limitinden bahsediyorum. Çeşitli gezegenlere gidip hurdalar topladığınız, bunları şirkete gidip sattığınız ve bu limiti karşıladığınızda görevinize devam edebileceğiniz ama işte bu gezegenlerde de türlü zorluklarla, yaratıklarla karşılaştığınız ve çığlık çığlığa bazen <laughs> oynayabildiğiniz ve gülme krizine girebileceğiniz mükemmel bir oyun. Arkadaşlarınızla harika vakit geçirebilirsiniz. Kesinlikle sonuna kadar keyif alabileceğiniz mükemmel bir oyun. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer oyuna geçtiğimizde de canlı yayınlarda bitirdiğim, benim için, kanal için özel bir oyun. Canlı yayınlarda ilk defa bitirdiğimiz, ayıla bayıla oynadığımız Lies of P, Souls-like türünün bana kalırsa en iyi oyunlarından bir tanesi. Oynarken başından sonuna kadar yine asla sıkılmayacağınız, keyif alacağınız, o dünyayı size tamamen yansıtan, tamamen hissettiren, Bloodborne'a benzeyen ve Bloodborne'un PC'ye çıkması için bekleyenler için de güzel bir fırsat. Lies of P Game Pass'te var. Bence kesinlikle Souls oyunlarını, Souls-like oyunlarını seviyorsanız da başından sonuna kadar sıkılmadan oynayabileceğiniz harika bir oyun. Pinokyo'nun hikayesini karanlık bir şekilde ele alan ve bunu da güzel bir şekilde yansıtan Hikayesiyle, oynanışıyla, dinamikleriyle, mekanikleriyle, RPG öğeleriyle, gelişimiyle bana kalırsa oldukça tatmin edici, oldukça güzel bir oyun. Aynı zamanda kanalımda Lies of P'nin inceleme videosu da var. Ona da bakabilirsiniz. Orada çok daha detaylı bir şekilde anlattığım Lies of P'yi. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Ve bu oyunu da Game Pass'te varken oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet, bir sonraki oyunda zaten en başından beri belki dikkatinizi çekmiştir. Alan Wake 2 tam olarak burada oynayıp duruyor. Başından sonuna kadar canlı yayınlarla oynadığım ve son derece keyif aldığım, bu yılın beni en fazla eğlendiren, en fazla şaşırtan, en fazla keyif veren, yani en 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 oyunu benim için Alan Wake 2 oldu. Onu da listenin sonuna koydum. Oynanması gereken mükemmel, muazzam bir oyun. İlk oyunun devamı Alan Wake olarak karanlık tarafta hapsolduğumuz, bu sefer Saga Anderson karakterini de canlandırdığımız, toplam iki karakteri canlandırabildiğimiz, Saga Anderson'la birlikte dış dünyada olayı, gizemi çözmeye çalıştığımız, Alan Wake ile karanlık tarafta yazarlığımızı kullanarak bu karanlık taraftan çıkmaya çalıştığımız, yani yeni şeylerin denendiği, bazı oyunlardan esinlenip bunların harman haline getirildiği, yani Sam Lake abimiz tamamen bir şaheser yaratmış. Zaten Game Awards'ta da 3 tane hak edilmiş ödüller aldı. Ben de ayıla bayıla oynadım. Benim için kesinlikle, bunu zaten söylemiştim, yılın oyunudur. Sizin de keyifle oynayacağınızı tahmin ediyorum. Evet, liste bu şekildeydi. Bu listeyi arttırmak tabii ki mümkün. Sadece bu 12 oyunu oynamadım. Çok daha fazlasını oynadım. Ama tabii ki söylediğim gibi en fazla keyif aldığım oyunları listeye koymak istedim. Bu yıl dolu dolu bir yıl oldu. Evet, 2023 yılındaki benim için en değerli, en keyif aldığım 12 oyun bu şekildeydi. 2023 yılı gerçekten oyun anlamında çok değerli bir yıl oldu. 2024 yılı da umuyorum bu şekilde değerli bir yıl olur. Beklediğimiz birkaç tane güzel oyun var. Umarım beklediğimize değer o oyunlarda. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 2023 yılı içerisinde bir sürü oyun oynadık. Canlı yayınlar yaptık. Bana eşlik ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Yavaş yavaş büyüyoruz. 1000 abone olmaya çok az kaldı. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. 2024 yılı da sizin için umarım harika bir yıl olur. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir yıl olur. Hepinizi öpüyorum. İyi yıllar, mutlu yıllar. Görüşmek üzere.